Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere serpme ağ nasıl başlanır onu göstereceğim. Bildiğimiz 6 numara saçma ipi. Şöyle bir tahta parçası, yassı olması yani örerken de size zorluk yaşatmayacaktır. Onun için yassı yapıyoruz. Ve bir mekik. Ben bunu kendim yaptım. Yani bir demir parçasını demir kesme testeresiyle iki tarafından yarıp yaptım. Her neyse arkadaşlar. Şimdi ilk önce serpme ağ nasıl başlanır? Bunu çok yani bilmeyen kişilerimiz çok bunu yani ağ serpmeyi örmeyi biliyor ama başlayamıyorlar. Aslında çok basit. Mesela şimdi başlayalım hemen. Şu ucuna bir düğünek atalım şunun. Şöyle iki kez bağlayalım. Sağlam olsun. Evet, şimdi mekikten biraz ip boşaltalım. Bu şimdi sizin mesela iki kat olacak bu şu şekilde. Sizin saçmanızın boyutuna göre değişir. Mesela büyük bir saçma yapacaksanız bunu biraz uzun bırakabilirsiniz. Büyük balıklar için yapacaksanız. Şimdi ipi tutuyoruz arkadaşlar. İkisini bir ediyoruz ve mekiği tutuyoruz. Üstünde bir yuvarlak atıyoruz. Ve alttan buradan geçiriyoruz. Sonra çekiyoruz. Şuradaki attığımız düğüne gelsin. Yani şu ipi çekiniz. O zaten daha oynamaz şu an. Evet arkadaşlar, şimdi çubuğumuzu aldık. Bu ilk şeyimizdi yani. Başlayacağımız için. Hemen şöyle çubuğumuzu yerleştirelim. İkisinin arasına sokuyoruz. Evet arkadaşlar, şu an yani ikisinin arasına soktuk çubuğu. Şimdi devam edelim. Mesela sıradan yapalım. Biraz ip salalım. Saniye. Evet. Evet arkadaşlar, tekrardan buradan geçiriyoruz. Alıyoruz bunu. Evet. Sonra mesela şu ikinci yapacağım düğüneye bakın. Şu geçirdikten sonra şu alttaki ipi baş parmağımızla tutuyoruz şöyle. Üstteki ipi de üst parmağımızla tutuyoruz.
Yani şu arasında da boşluk kalsın biraz. Yani aynen şu şekilde. Biri alttaki parmakla, bir de üstteki parmakla. Ve yine aynı işlemi uyguluyoruz. Üstünden bir yuvarlak atıp iki ipi birleştirip çekiyoruz arkadaşlar. Ama burada yapmanız gereken bir şey daha var. Üstünden terse atıyoruz. Bakın şu şekilde terse bir yuvarlak attım. Tekrar göstereyim. Üstünden terse yuvarlağı atıyoruz. Ve bunu ip şurada olacak şekilde yine ikisini bir alıyoruz. Şu ipin üstünden geçiriyoruz arkadaşlar. Ve bunu çekiyoruz. Bu düdük daha oynamaz arkadaşlar. Evet, şimdi hemen bir tane daha gösterelim. Bunları kenara alsak olur. Mesela yine geçiriyoruz. Tuttuk arkadaşlar. Bak birini alttaki parmağımla, birini de üstteki parmağımla sıkıyoruz. Şu an ileri geri gitmesi önemli değil. Yani tuttuk. Şimdi biraz ip salayım. Evet arkadaşlar, bunu tekrardan bak. Önce kendi yani diğer sol elinizin üstüne doğru yuvarlak atınız arkadaşlar. Bak önce sol elinizin üstüne doğru ve aynı şu şekilde alttan geçiriniz ve çekiniz. Şimdi bunu çektiniz. Yine tutunuz bunu. Bu sefer sağ elinizin üstüne denk gelirmiş gibi, yani tahta çubuğun üstüne doğru şöyle bir yuvarlak atınız. Ve bunu tam yuvarlak yapınız. Yine ikisini bir alıp çekiyoruz arkadaşlar. Ve bu daha oynamaz zaten arkadaşlar. 2 oldu. Bir tane daha göstereyim, yani garanti olsun size. Bunu biraz hızlı yapayım ben. Bakın. Zaten bu pratiği kaptıysanız hızlı hızlı yaparsınız arkadaşlar. Bir saniye. Şu an heyecandan yapamıyorum. Evet. İkisini bir alıyoruz. Tamam arkadaşlar. Ve şimdi bir size göstereyim ben bunları. Hemen çıkaralım şöyle şu şekilde. Bakın arkadaşlar. Serpme ağımız bu şekilde başlanıyor. Yani bu şekilde devam ediyorsunuz. Diyelim ki mesela şu Size birkaç bilgi vereyim. Mesela serpme ağ örürken yani ne kadar büyük saçma yapacağınız buradan geçiyor arkadaşlar. Yani şu yaptığınız, bunları sayarak giderseniz iyi olur. Mesela yani ilk başlangıcı saymayınız bu birleşim yerine. Mesela şuradan 1, 2, 3, yani bunları sayaraktan yapacağınız saçma boyutuna göre, mesela büyük bir saçma istiyorsunuz. Buraya 70 tane yapıp devamını getirebilirsiniz. Devamını birazdan göstereceğim. Devamını getirebilirsiniz arkadaşlar. Eğer yani küçük bir saçma yapmak istiyorsanız 60 tane yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu saçmalar örülürken de göz artırım falan var. Onları da başka bir videomda göstereceğim size. Yani büyük saçmaysa